Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber tek bir dikişte 1 saniyede 2,5 litre kolayı bitiren adamları izleyeceğiz. Abi yanlış duymadınız. Adam geliyor, alıyor şöyle 2,5 litre kolayı böyle alıyor, açıyor abi. Tamam mı? Aynen yaptığı şey şu. Bugün sizlerle beraber işte bu kolayı 1 saniyede bitiren adamları izleyeceğiz. O zaman lafı daha fazla atmaya gerek yok. O zaman hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hemen şuradan kulaklığımızı takıyoruz ve videomuz başlasın. Evet, ilk adamımız. Abi adam kaç litre şey var orada, kaç tane yumurtayı almış, lıkır lıkır içiyor ya. Ya abi sen nasıl bir midesizsin ya? Oğlum nasıl içiyor? Şu adam harbiden içiyor. Kim bilir orada neredeyse bir tane bir paket yumurta çok rahat vardır. Böyle 20-30 tane yumurtayı kırmış deli manyak midesiz herif. Bunu abi 30-40 saniyede dikiyor ya. Ne insanlar var ya, ben şunu bitiremiyorum, ben şunu içemiyorum. Bu arada lekola. Ha bir de geğiriyor. Ha bir de geğiriyor ya. Tipe bak. He. Kas yığını manyak herif. Evet, şimdi keltoş şişman abimiz. Bak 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 bak. Yarasın koçuma ya. Bu hep var ya, kesin böyle çok içiyordu. Hale bak, manyak yağ bütün olmuş. Git spor yap desen yapmaz ama gider 2,5 litre kolayı tek dikişte bitiriyor işte. Bunlar arkadaşlar bu arada dünya rekoru kıran kişiler yani. Ya bu video çok iğrenç bir yere gidiyor ya. Ya lanet olsun, geğiren insanı hiç sevmiyorum ben. Sen ne içiyorsun abi? Ne koyayım ya? Mavi slime mi içiyorsun? Ne yapıyorsun sen ya? Ne izliyoruz ben? Ben yine ne izliyorum ben ya? Allah kahretsin, ver şu bir kola mı, bir kola mı? Ne lan bu? Öf. Yemin ederim içerken canım çekti. Benim bile içesim geldi. Bir lokmayı zor içiyorum. Nasıl içiyorsun sen geri zekalı adam ya? Bak bak, alttan damlatıyor, ben saymam. Alttan bir iki damla damladı. Tam bit.
Böyle her gelen geğirecekse bizim işimiz zor.
This time, Badlands Chugs is drinking a 3-liter straight water bottle in under a minute.
Aa, yine bizim keltoş. Bu herhalde bu adam bunu herhalde şey bildiğin hobi, bildiğin iş olarak falan yapmaya başlamış yani. Oh yarasın koçuma, ne içiyorsun bakayım sen? Ne lan su mu? Dolan Spring. Herhalde bir içecek su da olabilir gerçi de. Şeffaf, belki gazoz falan da olabilir. Oh yarasın koçum, oh oh. Zaten adamın midesi şey olmuş ya. Çöplük ya. Oh yarasın koçum, oh oh oh. Oh, nefes almıyor musun sen? Nasıl yaşıyorsun anlamıyorum ki ben. İnsan değil arkadaşlar bunlar, yemin ederim. Geğirmediğine göre kesinlikle su. Geğirmediğine göre, geğirseydi eğer gazozdu o.
In this challenge, he will drink 2 liters of chocolate syrup.
Ha sen ne içiyorsun abim?
I can imagine how
Bir de bir şey der mi? Sürekli aynı kişiler çıkıyor.
It is so holy.
Bunlar herhalde bunları böyle spor olarak günlük yapıyor. Mesela antrenman yapıyorlar adamlar. Bugün de ne içsem? Ha, bugün de şunu bitireyim bari. <laughs> Ne Nesquik mi içiyorsun abim? Ne o ne ya? Benzin mi içiyorsun? Çikolatalı süt mü içiyorsun? Ne içiyorsun ya?
Ah! So sweet! Oh my God!
Ha bir de zorlanıyor. Abi nereye gidiyor o? Ne yapıyor? Sizin nasıl bir mideniz var ya? Ne o? Mide büyümüyor mu? Şişmiyor mu orada? Oh. Adam baya baya kaç orada rahat bir 2 litre var abi ya. Tamam yani, tamam alt üstü bir şey içtin yani. Ne bu şey, ne bu bağırma, ne bu şiddet ya. Tamam bitiriyor işte yani, tamam bravo. Bitirdin. Bravo. Çok büyük bir şey başardın. Bravo. Evet.
Spread into two gigantic.
Yine çıktı abimiz. Sprite herhalde. Evet, CC Sprite. Hayır abim. Hadi tamam onu bitiriyorsun da o kadar büyük bardağı nereden buluyorsun ya? Şu bardağı kim satıyor ya? Bak bu bardağı satan kişi de alan kişi insan değildir abi ya. Bu nasıl bir görgüsüzlük ya? Bardak bacak şeklinde lan. Onu daha yeni fark ettim de. Oh yarasın koçum. Oh. Oh. Bak bir de damlatıyor yine ya. Nasıl bir cüsse ya? Sen nasıl yaşıyorsun o kiloyla abim ya? Oh, bak gözlere bak, bak bak gözlere bak, gözler pörtleyecek birazdan asitten dolayı. İçi dışına çıkıyor o nasıl? Ha gel. Hadi. Hadi. Ha geliyor.
Adam bir de geğirmeyi şeyle veriyor. Notasal veriyor. Yakında böyle geğirerek müzik çıkaracak böyle. Mal ne yapıyor? Pipetle mi içiyor? Öyle kardeşim bak, öyle kalın malın al, öyle her tuttuğunu ağza alırsan işimiz var bizim. <laughs> Neyse tamam. Ha bak, pipetle olmayacağını anladı, şimdi kaşıklamaya başladı. Kanka öyle olmaz o, sen direkt onu başından aşağı dökeceksin. O az gelir sana. O çocuk taşıyamıyor. Taşıyamadığı şeyi içmeye çalışıyor ya. Bak bak kollara bak, titriyor. Taşıyamadığı şeyi içiyor. O çıldıracağım ya. Ya nasıl bir şey bu? <laughs> Bugün içecek inşallah. Hadi bugün bitirebilirsin. Evet, 3 dakika oldu. O bildiğin çocuk kendini zorluyor ya onu bitirmek için. Hayır, onu bitirince eline ne geçiyor? Sana para ödülü mü veriyorlar? Para ödülü veriyorlarsa söyleyin bana, ben de bitiririm. Bana 1 milyon lira verin, şunu yemin ederim 1 saniyede bitiririm ya. Rekor denemesi falan herhalde. Abi mideniz ağır, bak midemin ağrısı buraya kadar geldi ya. Yemin ederim benim burada midem ağrıdı ya. Ben ağrıyor şu an ya. O adam... Evet. Daha deminki iğrenç şeyi bu sefer arkadaşıyla yapıyor herhalde. Hayır tamam. Her şey bir yana, tamam hadi kola içersin, su içersin, gazoz içersin, Sprite içersin, okey de. Yumurta ne be? Yumurta ne oğlum ya? Midem... Ben kusacağım. Aa bak bak. Bak içemiyor bak bak. Ha bak bir, ha bak bak, adamın tipini gördünüz mü? Bir de şey, oha nasıl bitirdi gibi böyle bir bakıyor bir de. Kardeşim içemiyorsun, niye videoda bulunuyorsun ya? Yine mi bu adam ya? Yeter ya. Bu adamı görmekten sıkıldım. Bu video boyunca ben bu adamın geğirmesini duyacaksam benim işim zor. Oh. Nasıl bir şey ya? Sen ne yapıyorsun abim ya? Yarasın yarasın hadi iç boçuma benim. Ay bu kola nereye gidiyor? Senin sağlık sorunun yok mu? Hayır yani faydalı bir şey de değil. Sadece su içsen neyse. Geğir hadi geğir. Hadi geğir ha. Geğirmedi bak, olmadı. Bir şey eksik oldu bak şimdi. Ben eksiklik hissettim. Bu ne içiyor? Bu mal ne içiyor? O ne? Ne o? Nesquik mi? Ne o?
Abi bir insan niye bunu kendine yapar ya? Ha, bitirdin. Bitirdim. Başa göğerdi mi? Başa göğerdi. Eline ne geçti onu bitirince, öyle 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 bitirince eline ne geçti ya? Evet. Son olarak bir hanım ablamız, yani böyle bir şeydi yani, bu şekilde de çekmek de ne bileyim, neyse tamam. Evet, 2,5 litre Sprite'ı bitirmeye çalışıyor. Kendini zorlaya zorlaya böyle yudum yudum oluyor böyle. Ay şey olmasın, ne denir ona? Böyle nazik olayım, tatlı olayım ama bir yandan da 2,5 litreyi gömeyim tarzında bir video herhalde. Yudum yudum oluyor, biraz da dinleniyor. Bu mesela bu videonun çok böyle bir büyüsü yok yani. Bugün bitirecek inşallah. Bu videonun tek büyüsü giyinişi yani. Yani. Oo, akşam oldu kardeşim, akşam oldu. Sen hala bitireceksin ya. Bak hadi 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 ya. Bak bak bir de akıyor. Bir şey aradan da böyle şey içerken de böyle bak bak içiyor böyle, tamam mı? Nasıl görünüyor diye bir de kameraya bakıyor. Bak böyle içiyor. <laughs> Aradan da kameraya bakıyor böyle ya. Aferin, aferin kızım, aferin. Ha, asit 2,5 litre de asidi iç kızım. Sonra yarın öbür gün de ay benim buramdan kilolar çıkıyor. Ay çok kilo aldım ben. Ay bu kiloyu nasıl vereceğim? Şu kiloyu aldığı kiloyu verebilmesi için kaç hafta çalışacak bu mal kız? Hah. Ha, bitirdim. Aferin kızım. Ah bitir, aferin. Ya yeter ya, yeter ya. Ne kadar iğrenç. Yine ne izliyorum ben ya. Vallahi midem bulandı ya. Allah kahretmesin, ver şu kolayı ya. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber işte bir dikişte bir saniyede böyle kolayı, yumurtayı içen midesizleri izledik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesi açıdan like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar bakın şurada bir video var. O videoya sonra beğenmişsiniz şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da ikinci kanalıma abone olabilirsiniz. Tıklayın, tıklayın. Of, midem bulandı. Yemin ederim midem bulandı. Şöyle oturup, şöyle görünüyor muyum bilmiyorum kamerada. Şöyle oturup durmak istiyorum ya. Ama sen tıklamıyorsun. Ya sen, ya ben bunları buraya süs diye mi koyuyorum? Ben bunları buraya süs diye mi koyuyorum?